Merhaba arkadaşlar, Hacer'in Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün size güzel bir örgü toka anlatımını yapacağım. Tığ örgüsüyle yaptım arkadaşlar. Şöyle bir tül çorabımız vardı kullanılmış. Onu değerlendirmek için şu lastik kısmını kesip toka kullanmayı düşünüyorum. Bir daha para verip de lastik almayacağım. Hem de geri dönüşüm olur. Şöyle bunun kenarlarını tığımızla öreceğim. Şöyle beyaz renkte yaptım arkadaşlar. Şöyle çok da güzel oldu. Arkadaşlar şimdi ipimiz koyu renkte bir iple başlayacağım ben. Şuradan ip içimden geçiriyorum. Şöyle bir sıkı bağlıyorum ben. Tığımızla trabzan yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bir sık iğne yapıyorum, sıkıştırıyorum. Şöyle bir tane doluyorum. Hepsini birlikte kapatıyorum. Bir tane doluyorum. Hepsini birlikte kapatıyorum. Böyle lastiğimizin bütün etrafını dolayalım. Sonra üstünü zincirlerle çekerek arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle zincir çekerek 20 tane zincir çekip bu sık iğnelerin üstüne batarak şöyle boncuk da takılıyor arkadaşlar ama ben boncuk takmadım. Saçımıza geçirirken topumuza bu boncuklar saça takılma yapıyor. Böyle sade, hoş, yumuşacık. Hem çoraplarımız değerlenmiş oluyor, eski çoraplarımız. Hem de yani hediyelik de yapabilirsiniz. Yapıp satabilirsiniz de. Doluyorum. Hepsini birlikte çekiyorum. Trabzan yapıyorum. Tek dolamalı. Şimdi bu lastiğimizi böyle bütün etrafını dolayıp tekrar sizinle görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben lastiğimin etrafını dolamasını yaptım. Şöyle iki sıra iki tane böyle daha yapayım, sıkıştırayım.
Şimdi şurada kaydırma yapacağım. Bitişi başladığımız yerde şöyle oraya battım. Bundan içinden kaydıracağım ki ikisi aynı hizada olsun arkadaşlar. Şimdi 20 tane zincir çekeceğiz. 1 bol bol çekelim arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. 20 zincirimizi çekiyorum. Hemen burada biraz karanlık olduğu için ipimiz koyu olduğu için gözükmüyor kamerada. Şöyle hemen aynı hizasında çekip kapatıyoruz. Yine 20 tane 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. 20 zincirimizi çekiyoruz. Hemen yanına böyle sıra sıra gelen her bölüme şimdi arkadaşlar biraz koyu renk olduğu için biraz gözükmüyor. Yani her sıramıza beyazda göstereyim. Her sıramıza zincirimizi 20 tane zincirimizi çekiyoruz. Sıralara böyle bütün etrafını dolanıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Böyle kalan ipliklerimiz de değerlenmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi aynı hemen sırasındaki bölüme zincirlerimizin kapatıyoruz. Şöyle 3 tane oldu. Yakında göstermek istiyorum.
Böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Başladığımız yere kalan gelene kadar 20 tane zincir çekip hemen sıra sıra her zincirin bir tanesine 20 zincir çekip batacağız. Böyle etrafını dolanalım arkadaşlar. Dönüşte buluşalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Böyle zincirimizi çekiyoruz. Hemen önümüzde gelen boşluk zincirine kapatıyoruz. Arkadaşlar tokamızın etrafını ben dolandım. Son 20 tane zincirimizi çektim. Şimdi onu son bitim yerinde göstereceğim. Şöyle 20 tane yine zincirimizi çektim. Son bitim yerine sık iğne olarak batıyorum. İkisini birlikte çekip kopartıyorum. Öyle arkadaşlar. Bu da öyle. Arkadaşlar tokamızın bitiş şekli böyle. Çok da güzel görünüyor. Zarif, hoş oldu. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna, abone de değilseniz abone olursanız desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günlerde kalın.